Shiwas Kongresi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Mavi Özyılmaz. Yanımda Nazım Adalı. Karşı tarafımda ise Mustafa Yavaş. Ne yapıyorsunuz bakalım güzel insanlar?
Biraz sıkıntılıyız.
Mustafa gene dedesinden milyoner şey milyon liralık kalma saatini takmış gene. Zengin saatleri biliyorsunuz hep böyle antin kuntin oluyor. Karedir, üçgendir.
Antika oğlum, antika.
Karedir, üçgendir.
Şu an
Kanka geçen bunu konuştuk ya. Düşündüm acaba kaç yıllık olabilir bu saat diye.
şu an iki üç milyon versen satmaz Mustafa saati.
Şu an altmış yetmiş yılı var yani bu saatin.
Bence satmaz. altmışta diyorum ya.
Vermezsin değil mi?
Zenginler arkadaşlar böyle.
Kanka iki üç bin lira verme abi, yirmi otuz teklif ederlerse sat sat koy ama. Satarım.
İşte Mustafa böyle. Mustafa dededen zengin olduğu için rahat. Çok rahat.
Ya zenginim baba. Köyde çok tapu arsa arazi var. Konya Ovası'nın yarısı bizim. Para her zaman para gelip geçici. Önemli olan sadece aile.
Para bizi, para bizi bozar. Para bizi bozar.
Para önemli olan aile. Evet abi, bugün ne çekiyoruz ya?
Ya bugünkü oyunumuz sağ mı sol mu?
Ne?
Dörder set olacak.
Dörtten yani dört tane mi?
Elinde hayır.
Sol alacağız.
Evet, dört kere sol sağ diyeceğiz.
Yani dört tane ürün seçeceğiz yani.
Dört kere sol ya da sağ diyeceğiz.
Tabii efendim.
Seçtiğimiz ürünleri en sonunda toplayacağız. Bunları yemeye uğraşacağız.
Ha, dört ürün alacağız yani önümüze.
Evet ama dört ürün de birbirinden farklı ve çirkin.
Tamam, bunları karıştıracağız mı?
Hayır, karıştırmayın.
Ha, tek tek.
Biz masada tek tek yiyeceğiz onları.
Ha, tek tek. E, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Yani örnek veriyorum.
Ben de problem.
Sallıyorum, bir patates varsa bütün hepsini değil bir tanesini yiyeceğiz. Ama yiyeceğiz yani.
Patates dediğim çiğ patates.
Nasıl yani?
Çiğ patates tabii.
Ha, önemli değil. Çiğ patates.
Hepsini kocaman bir patates yiyeceğiz.
Ne yapacağım? Üstüne otur demiyorum sana.
Hadi geçelim videoya. İlk kim taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Hadi. Taş kağıt makas.
Yazıklar olsun ya.
Ben
Oğlum Nazım, Nazım kağıda yazsın malzemeleri.
Kağıda niye yazıyorsun kanka?
Oğlum seç her malzemeleri götür.
Sağ mı sol mu getirsek?
Evet Mustafa. Sol mu sağ mı?
Arkadaşlar ee, sağ.
Tamam. Tamam.
Şimdi bana göre mi sağ? Kameraya göre mi sağ?
Sen ne biçim insansın? Ya Nazım salak salak konuşma.
Nasıl yapıyoruz?
Bu elindeki işte ya.
Hayır. O yani ha. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam.
Değiştirirse yirmi metre on bir dakika videoda var ya en çirkefli yaparım.
Hayır. Hayır. Sağ mı sol mu?
Sol.
Tamam. O. Oğlum ya.
Sağ.
Allah seni kahretsin.
Niye sağ dedin?
Evet o. Allah'ım.
Çıkartıyorum artık.
Ay. <laughs> Çıkart. Allah seni kahretsin.
O şey dalgası meyveli sebzeli içecek dalgası.
Allah seni kahretsin. Evet.
Onu komple bitirmem bu arada ben. Ha, aynen aynen.
Aynen.
Aynen. Çok kocaman bir şey.
Hayır kardeşim bitireceğim diyor.
İşte geliyor özel hareket.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Ama onların ikisi de çok iyi. Olsun mu? E tamam sen biz. Sağ mı sol mu?
Sol.
Allah seni kahretsin ya. O karışım var ya, insan yemin ediyorum iki gün çabuk sıçar. Yemin lacivert lacivert yapar. <laughs> Evet Nazım Bey, sağ mı sol mu?
Sol.
Oğlum niye salak salak gidiyorsun sen?
Senin komünist duygularım.
Harbiden ya, bırak şunu oğlum. En çirkinlerini seçtin hep. Oo, çok büyük ikili.
Sol.
Tamam bitti bile abi.
Harika.
Ne geldi?
Seninkiler Nazım çok kötü oldu.
Sağ mı sol mu?
Sol. O cips gibi bir şeydi. Ya cips ya ka- kağıt helva. İkisinden birisi.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Aha.
Allah belanı vermesin. Sana güvendim. Allah belanı vermesin.
Bak ben
Allah belasını versin, neler yaşadı.
sen sağ sol mu diyorsun?
Sana belanı, sana güvendim. Sağ dedim ya.
Kanka ikisi de boktu, siktir et.
Tam mide bozmalık yapıyorum şu an olayı.
Sol mu sağ mı?
Bir oynatsın, bir oynat bakayım.
Kanka neyi oynatacak ama?
Diğerini.
Nasıl diyorum lan?
Sağ mı sol mu ya?
Sağ bir oynat ve bir seslerini duymak istiyorum. Sağ bir oynat.
Ne?
Oynat şöyle.
Bunu da sesin Yok sesi yok sesi.
Sağ oynatsana. Lan şunu oynat. <laughs> Sol, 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 sol.
Dur abi bir dakika dur. Ben ben koymadım ki sonra sormadı bile burada.
Tamam sol dedi baba. Sağ mı sol mu? Sol dedi tamam ya.
Bir dakika dur.
Tamam abi sol dedi.
Bir dakika dur.
Sana var ya.
Ne?
Ta hangisi? Sana soruyorum.
Sağ mı sol mu?
Sağ. <laughs> Solu seçmem. Sol çünkü cıvık bir şey.
Bir söyle lan.
Sağ mı sol mu oğlum?
Bir daha salla.
Hoca, hoca biraz sakinleşsin.
O öyle bir şey var ya.
Sağ mı sol mu?
Sağ, sağ, sağ.
Senin Allah kahretsin.
Değiştirmiş elini. Elini değiştirmiş.
Hayır. Ha, o sağdaydı zaten.
Elini değiştirmiş.
Sağdaydı o zaten. Salak sol dedi ilk başta, sonra gitti sağ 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 götürüyordum.
Değiştirmiş.
Sağ mı sol mu?
Sağcıyım. Ondan üstüne. İkisi de bok değil mi? Onu söyle bana.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ.
Oğlum seninki çok kötü oldu.
Sağ.
Hayır.
Senin de basurlu abi.
Ödüm patladı.
Kanka. Bilerek onu seçtim. Kombinle uyuyor çünkü. <laughs>
Ya ürünlerine bak. Oha bir şey düştü şimdi. Şunlara bak. Yenir mi lan bu?
Yenir mi?
Yenir ya, ben yerim onunla. Bana göre çok güzel onunla.
Cips, sosis.
Bir de ürünlerin hepsini bitireceğiz bu arada, haberin olsun ha.
Ben yerim.
Abi sen manyak mısın?
Ben yerim. Ben yerim.
Yiyecek hepsini.
Sen.
Şeker abi sen düşün.
Ben...
Burada seninki sağlıklı yaşam değil işte. Ben
Arkadaşlar diyetteyim diye bunlar.
Ya bu sirke ne ya?
Onu bitireceğim, haberin olsun.
Siktir git, manyak mısın?
Diğer ürünün nerede?
Kanka ben karıştırmak istemiyorum ya.
Sen karıştırmayabilirsin. Ben sana bardak getirdim koy diye. Rengi görünsün onun.
Şunu bir yıkayın o zaman.
<laughs> Yıka o zaman.
Ya.
Sirke ben de ben kanka ben kabul etmiyorum bunu. Sirke bir gram sirke koyacak.
Yo yapacağım, bayağı kıvamlı yapacağım.
Tamam, Na Nazım yapsın çekiyor bak.
Oğlum böyle tek tek yenir mi ya? Karıştırıp yememiz lazım.
Yenir ya. Niye yenmesin ya?
Kanka lan karıştırma.
Çok mu acı lan?
Bu elma mı ya?
Üf, bu ne lan?
Ha bu tahin pekmez mi?
Çok pis kokuyor bu ya.
Sayın Pekmez o güzel oğlum.
Ya ben koklamak istemiyorum. Benim ürünüm değil ki. Arkadaşlar.
Bunu yemek dert ki.
O güzel kanka. Ben ben bunun o sirkeyi hepsini içmek istiyorum. Benim biber suyu döktü bunun içine.
Yo dökmedim.
Nazım niye böyle yapıyorsun? Ya her oyunda böylesin.
Evet bir
Her oyunda bir de çok küfür ediyorsun ya.
karıştır dedim bak, karıştır dedim ben seni
Ne?
O ne yapıyor baksana adam.
karıştırdım senin için burada kanka.
Nasıl tadı? Berbat, berbat oldu benim ağzımdan.
Çok pis kokuyor ya. Aşırı pis kokuyor.
Oğlum ekmeği tahin pekmez sürmüşüm tamam.
Ekmek ama o ekmek değil.
Tam ekmeği.
Ee,
Ekmek yok sadece. Salata da ağzına atmışım.
Yani çok iğrenç oluyor bu ya.
Niye zaten karışıyor? Baba sıkıntı.
<laughs> söyleyeceğim. Allah bu atom bak bak.
Bal bal.
Bununki atom bombası gibi oldu.
Abi, <laughs> ne yapıyorsun? Tamam yeter yeter. Leş gibi oldu zaten.
Onu bitirirsin sen Nazım artık.
Ballıyorum oğlum. Tadı güzelleşsin diye.
Çok kötü koku geldi.
Bak balı çok bastın bile bile Mustafa sana kıyak geçti.
Oğlum kusuk gibi kokuyor lan.
Yapma yapma tamam.
Kusuk ya.
Sulansın sulansın sulansın.
Ya ben ne güzel kıvama getirmiştim onu ya.
<laughs> Ne o?
Sikim yapacağım işe.
Bir daha at bebe bebe at bebe. E, top, şey yapsın depo.
Tadına baksın tadına.
Oğlum ben onu şey yenecek kıvama getirmiştim.
<laughs> Açamadım şunu.
Tamam mı? Bir yudum da şundan alsam.
Hayır. Kardeşim ne dedi?
Siktir git, bu sirkeyi bitiriyor mu?
O sirkeyi yarım bardak koydu ama.
Orayı bitirecek ama önündekini. Sen de bitireceksin. Ben önümdeki niye bitiriyorum abi ben?
Şu yaptığım şeye bak, yenecek şey mi bu ya?
Ben oğlum. Ya midesiz köpek o bunun yedin o. Biz hepimiz kustuk o şeyden. Kanka bu bozulmuş.
Hadi lan.
Abi. Abi iğrenç kokuyor.
Çok kötü kokuyor Memo. Bir kokla.
Çok iyi. Hiçbir şey yok.
Ya siktir git ya.
Ya niye küfür ediyor bu ya?
Koklamak birader çek ya, koklamak istemiyorum çek. Bu salatalığı bundan bitir. Tayini, tayini bunların hepsini bitirecek miyim?
Bitireceğim. Kardeşim öyle koydu, ben koymadım.
Kardeşimim ben. Kardeşim diye bir şey demiyorum da.
<laughs> Çok iyi, çok şey.
Yani o güzeldir o.
Bok gibi.
Nasıl bak ha? Bakayım kadın.
Şöyle oldu. Çok kötü kokuyor.
Ben onu nasıl yiyeceğim çok merak ediyorum öyle.
Oğlum Hamza da. Kardeşim bana sorduğun seçenekler, seçeneklere bak. Ne bileyim, <laughs> sağlıklı yaşam. Mevzunu cici bebe.
Bunları çizmesen bunların yerine mesela sosis gelecek. Yine boktan şeyler gelecek. Kim arıyor seni?
Şoför arıyor da açmayacağım. Hadi. Hadi lan.
Adam salatalık yiyor ya. Şaka gibi amına koyayım.
Niye küfür ediyorsun ya?
Moralim bozuk.
<laughs> Ne yapalım?
Abi ben yemem kanka.
E sen onu nasıl yiyeceksin çatalla, çok merak ediyorum.
Çok kötü kokuyor ya. Kokusu geldi abi.
Bana gelmedi.
Sanki kefir koyayım mı lütfen?
Al direkt kafana dik kafana.
Ooo, var mı başka? Şurada iki damla yemek yedik, hepsini kusarım direkt.
Sana kaşık getiriyorum.
Hayır hayır getirme bir şey, hayır getirme getirme.
Ne diyorsun?
Getir. Bitirdim mi?
Salatalığı iç. Kefir de içmedin. Yalan konuşma. İçireceğim bunları.
O sosis, o sosis komple bitir.
Tamam hadi. O zaman kefir bitir.
Çok kötü ya. Çok kötü oğlum, bir iki tane tutsak içine.
Al al al. Heh.
Hayır.
Al.
Ya olmayacak böyle.
Getir kanka, kefiri koy, kefir.
Ver biraz da kefir atalım.
Onu nasıl bitireceğim merak ediyorum.
Yok iyi gelir kefir, iyi gelir. Yok oğlum yok. Tadı değişir manyak.
Oğlum.
Bu ne yapıyor ya? Bu bozdu kafayı ya.
Oo.
Gel.
O ne?
Lan salatalıklı malatalıklı.
Ne? <laughs>
Abi. Nane mane bak tadını değişir. Çek.
Var mı tane?
Bak.
Yeter.
Ne yapalım?
Oğlum bir şey diyeceğim, zehirlenmeyeyim lan. Ha?
Yok kanka bir şey olmaz. Al.
Bitirdin mi bunu? Bu ne? Onu koyma.
Dayım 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 dayım.
Ha.
Ya ye şunu ya.
Güzel oldu bak. Aa elime geldi.
Oğlum ye
Mustafa sen şu yeşilden ve kefirden hiç içmedin.
İçtim valla içtim.
Oğlum rengi yeşil oldu bununla.
İçmedin. Hadi.
Sen utan tabii yediğin şeyden utanıp başlasın. Ben bu arada yarısına kadar içtim.
Yalan konuşma.
Kanka içtim.
Bir yudum bile aldığını görmedim.
Yarısını buraya götürüyorum.
İçtim mi içmedim mi?
İşte bir yudum ya.
Ama bitirmen lazım. Abi sen de öndekini bitireceksin ağzına.
Abi.
Sonra yapma.
Bitirir o.
Kanka.
Hadi.
Çok kötü olmuş ya.
Hadi.
Bitti. Acı olmasa yani çok acı.
Acı mı? Dur kanka gel.
Çok acı çok.
Gel.
Hayır hayır. Bal sık bal bal sık.
Şey.
Oğlum çok acı ya.
Bal bal sık bal.
Midemi kaldırıyor amına acı. Yeter yeter koyma tamam. Koyma artıyor. Acı mı artıyor ya koyma. Çok kötü olmuş. Ya getirme daha midemi bulandıracaksın.
Ben yiyorum bak. Ben yiyorum.
Getirme şu kovayı.
Ye şunu. Yiyorsa bir kaşık yedir. Bana ne abi ben?
Oğlum bizimkileri biz yiyoruz. Al.
Ben yedim baba al bitti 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 bitti.
Ah, kefir.
Çok dedi amına koyayım.
Kefir dolu.
Bitti kanka. Bitti kanka.
Oğlum çok kötü ya.
İçemeyeceğim bunu ya.
Ya salak gibi içine suyunu doldurdu, acı olmuş çok ya.
Abi bana ne? Sen koymadın suyundan.
Acılık ondan değil, acılık bundan. Yemedim hiç o yüzden.
Dua et, dua et, ben sana bunları bitirttirmiyorum yani.
Ben de farklı bir karışım deneyeceğim şimdi.
Cipsin içine. Ooo, cips de koyarsın bir tane.
Mükemmel bir karışım.
Hadi.
Hadi Nazım.
Seni bekliyor. Bütün yetmiş seksen iki milyon seni bekliyor.
Ya çok. Çok midem bulandı oğlum, aşırı kötü olmuş ya.
Türkiye. Abi ben anlamadım. Yemin ederim seni var o yemek yeme yarışmalarına göndereceğim bu kadar. <laughs> Ölme ha. Yok, ben bir tane kadar beklerim.
Yok mu?
Ben bir tane kadar beklerim, sıkıntı yok. Gitmem eve gerekirse.
Oğlum kusuk gibi lan tadı çok kötü.
Kusun tadını biliyor musun sen? Yedin mi daha önce kusmuk hiç? Sen karılar ağzına da kusturmuşsundur pislik köpek.
Yenmez kanka bu, ben çok kötü oldum. Oğlum ya başıma ağrı girdi.
Öyle ye.
Yesene kaşık şunu.
Ben yiyorum zaten, yeter.
Şundan bir kaşık yesene.
İstemiyorum.
Bir tadına bak, Allah aşkına tadına bak. Ne çektiğimi anlayın.
Hayır.
Bak parmağın şöyle
Hayır ya.
Abi.
ucundan şu parmağın değil, bak Allah aşkına.
Bunlar çok güzel.
Arkadaşlar, şimdi benim yaptığım ürünler güzel değil miydi? Ağzıma sıçtırttım.
Bence iyiydi.
Bitiremeyene ceza var mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Onu kedinin köpeğine ne koy yiyemez ama. <laughs> Ama Nazım yiyecek.
Aaaa, bak sen.
Ya söyle söyle.
Abi bu arada ürünleri bitirmeyen ceza var.
Kötü kokmuyor.
Yesene.
Kötü kokmuyor.
Ceza.
Ürün...
Cayır cayır ağzını yapıyorsun.
Aynen. <laughs> Bence de ürünleri bitire, ürünü bitiremeyene ceza olsun birader.
Ben bunu yiyemem.
Cimcif.
Olacak gibi değil, ben bunu yiyemem.
Yiyeceksin abi.
Ben bunu yiyemem.
Ya birader.
O zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak oğlum
O zaman iki kaşık al yut. İki kaşık.
Evet, bunu oradaki kaşık almış.
Abi iki kaşık değil abi.
İki kaşık al yut.
İki kaşık ne? İki kaşık ben de alırım yani. Çay var ben dolduralım çatlasın.
Bence de.
Oo.
Dalga mı geçiyoruz oğlum, yapmam ya.
Hakkı o, hakkı abi.
Hayatta yapmam.
Bak ben iki, iki, iki kaşık derim, kabul et geç.
Yapma oğlum, kusacağım ama.
O zaman
İki bana ne abi?
İki kaşık.
Ben niye o zaman çekiyorum cezayı?
Nazım abi çekelim o zaman.
Ben niye bunu içtim? Kefir içtim. Salatalık yedim.
Oğlum bak zaten midem dolu.
Tahin helva. E.
Böyle bir çıkarırsam var ya ortada nasıl sikilir.
Five minutes later.
Hmm. Hmm.
Bir. Bir tane daha. Bir tane daha. Al, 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 bir tane daha. Al, bir tane daha. Gel, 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 gel. Hadi, hadi bir tane daha alırsın ya. Al, hadi, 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 hadi bir tane daha.
Öf.
Bak hem yediğinden cimcif yapacaklar. Bir kaşık.
Hadi, hadi.
Çok kötü ya.
Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Ben hazırda bekliyorum, bir şey olmaz hadi.
Ben kusacağım.
Sen var ya yemin sen var ya yemin olmadı midesiz bir herifsin ya. Abi bunu nasıl yedin ya? Nasıl yedin onu? Bir de onu ben bir onu suya yapacağım diyor onu. Eziyor bir de biberimin suyunu muyunu çıkartıyor.
Tek tek yeseydi daha iyi.
Çok kötü.
Daha, daha yerdi valla tek tek yeseydi.
Oo.
Ben bir tane alırdım, cici bebe atardım ağzıma hemen.
Aynen öyle. Başka ne vardı ki birader? Bal vardı, biber vardı, sirke vardı, cici bebe vardı oğlum.
E onları da koydum. Kefir, sebze, cips.
Sen koydun. Sen koydun. Koymasaydın.
Tadı değişsin de yaptık.
Bayağı değişik tadı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Yiyecek bir şey yok mu? Aldım.
Bak bizi takip edin, bize abone olun.
Aa çok acı ya.
Yorum yapın, beğenin. Nasıl videolar çekmemizi istiyorsanız onları yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.